Merhaba.
Söyleyemediğiniz şeyleri söyleyemediğiniz kişilere sizin yerinize söylemeye devam ediyoruz.
Bugünkü bölümümüzde Sevgililer Günü'nü kutlayanlar ve kutlamayı saçma bulanların diyemediklerine tercüman olacağız.
Sevgili pıtırcıkları, 14 Şubat geliyor. Yine birbirinizi masrafa sokmaya hazır mısınız?
Siz şimdi birbirinize çiçekler, çelenkler gönderip çiçek böcek sepetçilerini zengin edeceksiniz değil mi?
<laughs> Bir de o şey var ya, ofise gönderiyorlar çikolata. Ben en çok onu seviyorum.
Enayi çikolatası.
Teşekkür ederim. Aa, yenilebilen çiçeklerden.
Tutturmuşsunuz Sevgililer Günü. Kapitalist sisteme hizmet etmekten başka bir şey değil. En çok da şu birbirine hediye alıp verenleri anlamıyorum.
Ya ben hediye alma stresinden ayın 10'unda sevgilisinden ayrılıp 15'inde nasıl barışacağım diye deli divane ortalıkta dönen adamlar biliyorum.
Ya bir de şöyle diyen var işte, hediyeye gerek yok. Ne bileyim bir küçük bir çiçek alsın. İşte ne bileyim bir şiir yazsın. Al sana şiir.
Ah, Kayserili Mükremin Yılmaz amca yazmış. Uzunca zamandır görmeyeli seni, bir başka kadın, bir hoş olmuşsun. Kollarıma alıp da sarmayalı seni, beyaz peynir gibiydin, eskimiş kaşar olmuşsun.
Ah, bizim Türk erkeğinin şiir yazma kapasitesi bu kadar. Bu şiir sonra önüne gelince evet bana bunu mu yazdın, bana bunu mu layık gördün? Ne zannediyorsun ablacığım? Şimdi önümüzdeki hafta sonu her yer sizin. Kafeler, restoranlar, barlar, cıvık cıvık öpüşe öpüşe dolaşırsınız ortalıkta.
Bunun sevgilisinden ayrılanı var, terk edileni var, hiç sevgilisi olmamış olanı var, sapı var, abazası var. Yazık değil mi bu insanları bırakmış olduğunuz manzaraya, yaşattığınız duygu karmaşasına?
Arda boş ver. 14 Şubat aynı zamanda Dünya Dönme Dolap Günü'ymüş.
Mis. Dünya dönme dolap günün kutlu olsun kardeşim.
Senin de kardeşim.
Oğlum o kadar attık tuttuk. Sen karına ne aldın?
Tek taş aldım oğlum.
Ey maşallah.
Sen ne aldın sevgiline?
Benimki sürpriz oğlum, söylemem.
Vay be.
Oğlum o değil de Bülent Ersoy yelpazesi gibi kart verdin. Bu ne lan?
Ablan kurban olsun sana, oyna.